Selamlar dostlar. Shibarium üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Shiba Inu topluluğa 2024 özel mesajı, 2024 özel duyuruları, çalışmaları olduğunu söyleniyor. Bunların detayları sizlerle birlikte incelerken Twitter gündeminde Bitcoin'i görebiliyoruz. Bitcoin'de dün gün içerisinde önemli bir hareketlilik yaşanmış durumda. Bu hareketliliğin detayları ve boğanın geldiğine yönelik işaretleri sizleri detaylarla birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında hepinizin desteğini, 2024 yılı içerisinde kanalımızın büyümesine destek olmanızı bekliyorum arkadaşlar. Shiba ile başlayalım. Shiba Inu topluluğa özel mesajı 2024'ün öncülüğünü yapıyor başlığı altında. Shiba Inu baş geliştiricilerinin topluluğun Shibarium'u yıldızlara fırlatılmaya hazır olması nedeniyle özel bir mesaj açılması ile birlikte Shibarium hareketliliğin geldiğine yönelik ve önümüzdeki günlerde bir hareketlilik yaşanmasına yönelik beklentiler içerisine girdiğini söyleyebiliriz. Kusama'nın yaptığı bu açıklama ile birlikte de Shiba Inu 2024'e iyimserlikle hazırlandığını ve baş geliştiricinin olumlu bir paylaşım ile birlikte Shiba ekibinin benzer düşüncelerini yenilediği ve uzun vadede yine bekleyiş ile yükselişin gelme beklentisini bizlerin karşısına çıkardığını görüyoruz ki Shiba Inu'nun Da Vinci'nin 2024 oyunu kurallarını değiştirecek gelişmeleriyle birlikte karşımıza çıkıyor ve burada da Shiba Inu'nun dayanıklılık yılı olan ve yaklaşan oyun kurallarını değiştiren hamlelerinin bizlerin karşısına çıktığını, Shiba'nın sıkı örgülü topluluğu, efsanevi adımlarının olduğunu ve gelişmelerin boğa piyasası ile birlikte devam edeceğini detaylarında burada bizlere uzun uzun anlatmışlar. Bunların detayları da tabii ki bizler için önemli. Shiba Inu'da Shibarium projesinde beklentiler yüksek. Bitcoin kısmına baktığımızda Bitcoin ise 45.000 dolarlara kadar ulaştı. Bizlerin de her videoda sizlere dediği, dile getirdiği 42.500 direncinin yukarısında tutunması, ilk hedef 45.000 ardından 50.000 dolar üstü diyorduk. Gece saatleri itibariyle 45.000 dolarların üzerinde tutunduk ve 50.000 senaryosunu artık bekliyoruz. Bu süreç içerisinde yine fiyat dalgalanmaları görebiliriz ki gündeme gelen SEC'in hala spot Bitcoin ETF evrakları için tamamlanması gerektiğini ve duyurunun hafta sonuna doğru Ocak ayının ilk yarısında bekleniliyor ki bunun hareketliliğin devamı gelme ihtimali de var ve açıklamalarıyla baktığımızda her şeyin boğaya işaret olduğunu ve Bitcoin bu metrikte rekorlara ulaştığını, bir ağın bir günde 731 binin üzerinde işlem kaydettiğini ve bu gelişmelerinde bir boğa hareketliliği, boğa habercisi olarak yorumlandığını bizlere duyurulmuş durumda arkadaşlar. Tabii ki bu Bitcoin'in devam etmesi, artışın gelmesi yatırımcılar ve bizlerin de beklentisi içerisinde artık herkesin bol bol kazanç, bol bol yükseliş göreceği günler olur diye düşünüyoruz arkadaşlar. Yine bu tarz son dakikalar gelişmeleri oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Sizler de bu son dakika gelişmelerinden anında haberdar olmak ve yararlanmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kanalımızın büyümesi ve bizlere motivasyon açısından izleyen arkadaşların aboneliklerini bekliyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.